Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Nokia telefon kırma şeyini ne yapacağız? Ee, kuz, yanımda kuzenim Aras ve, ya, ve ben benim ismim de Metin.
Metin.
Ee, şimdi kırmaya başlıyoruz.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Oo, sıra bende, ver bakalım. Şöyle yapmış. Sıra bende. O <laughs> altı da kırıldı. Şimdi onu ah elime battı lan. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Şimdi böyle oldu. Metin şimdi yine vursan. Bunun içini de çıkaracağız. Şimdi Metin sen vur. Vurur. Şimdi kalemle <laughs> yapalım. Kalemle öldürek onu. Ver bakalım. Şimdi içini açacağız arkadaşlar. Hadi vur vur vur. Şimdi çok güzel bir an olacak. Oo. Elime batacaklar şimdi. Ana yere cam düştü ha. Şimdi böyle bir şekilde oldu. Şurası çıktı arkadaşlar. Şimdi şurası da çıktı. Arkası da çıktı tabii ki de. Şimdi şöyle biraz daha Arkadaşlar videoyu yine beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Devam edeceğiz. Bir de şu bataryayı yerine vuracağım biraz.
Lan telefon patlar, telefon lan.
Oo! Bak çıktı çıktı. Oh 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 oh. Dur.
Yeter lan. Arkadaşlar, bu bizim dansımız. Video beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bizim videomuzu bizim videomuzu görenler varsa insanların anlaması için bu videoyu bizim izlediğimiz bizim yaptığımız videoyu izlediyseniz şu hareketi yapın. Bizim artık videomuzun hareketi bu. Gel devam edelim. Vur bakalım. Al. Ben şu yerdekileri toplayayım.
Toplama süpürge.
Hadi vur.
Evet arkadaşlar, bir de e, size sorumuz şu: Messi mi Ronaldo mu? Videoya yazın.
Her şey kırıldı vallahi ya.
Bir de Nokia kırılmaz diyorlar. Bal gibi de kırıldı lan.
Ver şu diğer tabakayı da ben kırayım. Heh, vur oraya, vur vur vur. Vur oraya. Kırılsın orası.
Telefonum var ya belledik ha.
Anasını belledik telefonu. Bu arada bu ilk videomuz, çok heyecanlıyız şu anda. Dur Metin ver. Şimdi Şimdi arkadaşlar şurayı da vuruyorum. Ana! Oha! Oha! Ne oldu baksanıza. <laughs> Vur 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 vur. Ana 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 ana. Oha! Dur şimdi vuracağım. Metin'in dans edişine bakın. Ya vuramadım ya. Senin ben yapacağın işi. Allah.
<laughs> Arkadaşlar bu çok komik bir video. Bakın şurada ne var. De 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 de. Arkadaşlar bu bunlar bizim telefonumuz. Biz zenginiz.
Tamam gösterme. Arkadaşlar videomuz bitti.
Arkadaşlar
Sizi çok seviyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Poş şaka.
Görüşürüz. Görüşürüz.